Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli bir zeytinyağlı sarma tarifi ile karşınızdayım. Muhakkak bu dolmayı yapın derim arkadaşlar. Özellikle benim tarifimle yapın. Öncelikle 2 çay bardağı pirincimizi alıyoruz, yıkıyoruz. Kullandığım çay bardağı 125 milimlik arkadaşlar. Daha sonra bir tutam maydanoz, bir tane domates. Eğer elinizdeki domates küçükse 2 tane domates kullanabilirsiniz ve 3 diş sarımsak, bir tane de büyük boy kuru soğan. Eğer dediğim gibi kuru soğanınız da küçükse 2 tane kullanın. Bu tarife kesinlikle soğan çok yakışıyor. Daha sonra 2 yemek kaşığı salça, 3 çay kaşığı tuz, 2 çay kaşığı kekik, 2 çay kaşığı kırmızı toz biber ve biraz da nane ilave ettim. 1 çay kaşığına yakın. Daha sonrasında da 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ ilave edip iyice karıştırıyoruz. Sonrasında yaz ayından ayarlamış olduğumuz yapraklarımızı tek tek sarıyoruz arkadaşlar. Eğer elinizde bu şekilde hazır olarak yoksa biraz tuzlu suda kaynatmanız yeterli olacaktır arkadaşlar ve tek tek sarıyoruz. Bu tarifin sırlarından bir tanesi kesinlikle koyacağınız iç harcını düzelterek yerleştirmeniz arkadaşlar. Yoksa top top koyarsanız şekliniz kalem gibi olmaz. Bu şekilde bastıra bastıra sıkı bir şekilde sarmamız lazım. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz ve kanalıma destek verebilirsiniz. Şimdiden vermiş olduğunuz tüm destekler için çok teşekkür ederim. Bütün sarmalarımızı bu şekilde sıkı bir şekilde sarıyoruz arkadaşlar. Sonrasında arta kalan yapraklarımızı bu şekilde tenceremizin dibine yerleştiriyoruz ki olur da dip tutarsa en azından sarmış olduğumuz dolmalar yanmasın arkadaşlar. Muhakkak siz de bu şekilde yapın. Her zaman bu şekilde yapıyorum ve kesinlikle dibi tutmuyor dolmalarımın. Bu arada arkadaşlar eğer kalmış olan iç harcınız varsa onu tekrardan buzdolabına kaldırabilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz. Gene aynı şekilde çıkartıp kullanabilirsiniz.
Eğer bol ekşili seviyorsanız muhakkak limon da üzerine doğrayın arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Limonlarımızı doğradıktan sonra arkadaşlar eğer kapağımız varsa kapak, kapağımız yoksa da üzerine tabak örtüp ondan sonra kısık ateşte pişiriyoruz. Tabağı örttükten sonra sıcak suyumuzu ilave ediyoruz. Ve sıcak suyumuzu da bir anda eklemiyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş ilave ediyoruz. Yaklaşık ben 3 tur yaptım. 3 tur sıcak su ilavesi yaptım. Her seferinde tadına baktım. Eğer tadı pişmişse pirinçler ve yaprak sarmaları pişmişse tamamdır deyip altını kapattım arkadaşlar. Ve siz de bu şekilde yapın. Bir anda su döktüğünüz zaman yaprak sarmalarınız dağılacaktır arkadaşlar. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Çok lezzetli, çok pratik bir tarif. Dediğim gibi Türk mutfağının vazgeçilmezi. Deneyeceklere afiyet olsun. Kendinize iyi bakın.